Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tufan. Bugün sizlerle Standoff oynayacağız. Askeri yarışı seçtim. Yarış yarış. Var mı lan bana yan bakan? Maç başlıyor. Koş. Ben burada kaldım, yardım eden yok mu? Çılgın çocuk. Tufan. Var mı lan bana yan bakan? Arkadaşlar bir de bu hileli. Hem para hem mermi. Dikkat edin, mermilerimiz gitmiyor. Hadi sık he. Öldü. Öldü, böldü. Göldü bana para verdi. Erdi vur. Hayır. Siz. Siz. Ne? Şu an en iyi silah bende. Nasıl da öldürdüm ben? Bunu mu öldüreceğim? Gel lan buraya. Var mı lan bana yan bakan? Hayır. Çakır. Hayır. Kaç kaç, vurmadı. Vursa kan çıkardı. Ve nasıl öldürdüm ama. Salak mıyım? Var mı lan bana yan bakan? Anamı doğrayan ben. Babamı şişleyen yine ben. Var mı lan bana yan bakan? Taklaya geleceksin. Taklacı oğlum ben. Taklaya gireceksin. Oha. Bizim adamlar hakikaten salak. Ananın kaşları kara.
Vurmadı bile. Gelin lan buraya, var mı lan bana? Direkt sıkacağım. Direkt. Öldü, öldü. Hayır, üç kişiler. Bizim adam hakikaten salak, mol. Üç kişi diyoruz ya. Sen beni öldüreceksin lan. Vurmuyorsun bile. Arkadaşlar, ben sniper aldığımda ucunu gösterip vuracağım. Adamları öyle yapmıştım. Salak malak para sayak. Öldü. Lan. Sıktım, ölmedi. Ölmedi, kafasına sıktım. 4-5 mermi. 10 mermi. Ben haçkım diyelim ama yine de ölüyorum. Sıkayım, ölmüyor adam, aç. Allah'ın belası. Sesim kısıldı bağıra bağıra. Mobizen Allah bin belanı versin. Ulan Mobizen, Allah senin bin belanı versin. Ya haç. Hiçbir yerden gelmedi. Gelse bizim adamı öldürürdü. Oh, oh. Kafadan kafadan. Aç. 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 Aç.
Ya vurmuyor bile salak. Arkadaşlar benim adım Tufan Oyunda. Tufan Oyunda her zaman oyunda, oyunlara dalınca var mı lan ona yan bakınca. Kim lan? Kırarım lan ağzını burnunu. Kapıya bak. Öleceğim. Oo, canım on, canım on, canım on. Öldürdüm. Lan bak şuna. Salak şirem. Videodayım salak şirem. Geber. Geber lan. Senden değerliyim lan. Küçük adım lan balon balon göbekli. Ulan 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 size gününüzü göstereceğim. Ulan. Ya benim üçüncü olmam gerekiyor. İrem'in aklı yok, ben onun aklına tüküreyim, tüküreyim. La akılsız İrem, la akılsız İrem. O kıllı, kıllı da kıllı.
Allah
Kıllı. Kılın var senin. Ne diyorsun lan? Kıllı kıllı babam kıllı. Kıllı var babam kıllı. Kıllı. Apı kıllı. Apı kıllı apı. Apı kıllı apı. Apo sana demiyorum. Apı kıllı popo. Neler siyasi. Arkadaşlar. Biraz tam bir salak hardcore'un yüzünden bitti. Ado Tufan oyunda. Evet arkadaşlar. Geriye 5 dakika kaldı. 2 oyun oynayacağım dedim ben size. Ha dememiştim. 5 dakikada Five Nights at Freddy's'e geçer. Arkadaşlar bunu Android Oyun Club'dan yükleyin. Parasız gelir. Parasız. Android Oyun Club'da her şey parasız abiciğim. Göz! Burunun nerede? Göz gördüm. Olamaz. Koltuklara iyice bakın. Lan. Sizin berbat. Ha bakayım. Bana bir bana bir. Ablama ablama bir. Arkadaşlar şurada bir tane iskelet görüyorsunuz ya. İşte o iskelet Golden Freddy'nin. Tövbe tövbe. Her yere baktım bulamadım. Buraya geldi diye düşündüm. Az daha Jumperes gelip ölüyorduk. Gider misin? Pisi surat. Öldü. Arkadaşlar Foxy gelip öldürecek.
Roblox'un yansıması. Ben bıktım bu Freddy'nin zompalısından. Evet arkadaşlar, alttan kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Var mı lan bana yan bakan? Cipsi çıkar. Dişlek reismiş. Kıracağım kafanı şimdi. Boğazım acıyor. Boğazım.